Bu derslerin faydalı olmasını istiyorsanız dersleri mutlaka yazarak izleyiniz. beşi paranteze dağıtıyoruz. beş çarpı yedi a, otuz beş a, beş çarpı eksi altı b, eksi otuz b, beş çarpı dokuz c artı kırk beş c. on biri paranteze dağıtıyoruz. on bir çarpı iki a, yirmi iki a, on bir çarpı eksi üç b, eksi otuz üç b, on bir çarpı eksi beş c, eksi elli beş c. beşten ikiyi çıkaralım. üç. üçü dağıtalım. üç çarpı iki a, altı a, üç çarpı eksi b, eksi üç b, üç çarpı c artı üç c. dörtten altıyı çıkartırsam eksi iki, eksi ikiyi dağıtalım. Eksi iki çarpı a, eksi iki a, eksi iki çarpı eksi üç b, artı altı b, eksi iki çarpı c, eksi iki c. Eksi ikiyi şöyle dağıtabilirdik. Önce c'ye, eksi iki c, sonra eksi üç b'ye, artı altı b ve en son a'ya eksi iki a. Aslında bu da aynı ifadedir. Sadece terimlerin yeri değişmiştir. Terimlerin yeri değişince ifade değişmez. Bakın burada eksi iki a var. En solda, buradaysa en sağda var. Burada artı altı b var. Burada da artı altı b var. Yine eksi iki c var. Eksi iki c var. Bu iki ifade birbirine eşittir. A'yı paranteze dağıtıyoruz. A çarpı x, ax, a çarpı eksi y, eksi ay, a çarpı eksi üç z, eksi üç a z. iki a'yı paranteze dağıtıyoruz. iki a çarpı üç x, iki ile üçü çarparsak altı, a ve x de var. altı a x, iki a ile eksi üç y'yi çarpıyoruz. Eksi altı a çarpı y. iki a ile eksi beş z'yi çarparsak eksi on a z. En soldaki üç ile en sağdaki ikiyi çarpabiliriz. üç kere iki altı olur. Artık bunlar gitti. altıyı dağıtacağız. altı a eksi altı b eksi altı c. En soldaki beş ile en sağdaki ikiyi çarpabiliriz. beş kere iki on olur. Bunları artık kullandık. onu dağıtıyoruz. on a eksi on b eksi yirmi c.
Önce eksi iki ile eksi üçü çarpıyoruz. Bu eksiler tabii ki artı oluyor. Sonuç altı. Bunları kullandık. altıyı dağıtıyoruz. altı x eksi altı y, altı kere yedi kırk iki artı kırk iki z. Önce a ile ikiyi çarpıyoruz. iki a. iki a çarpı iki x, dört a x, iki a çarpı eksi üç y, eksi altı a y, iki a çarpı z artı iki a z. Önce a'yı iki artı b'ye dağıtıyoruz. A çarpı iki, iki a, a çarpı b artı A B. Sırada eksi üç var. Şimdi eksi üçü iki artı b'ye dağıtıyoruz. Eksi üç çarpı iki, eksi altı, eksi üç çarpı b, eksi üç b. Önce eksi a'yı dağıtalım. Eksi a çarpı iki, eksi iki a, eksi a çarpı eksi b artı A B, eksi üç çarpı iki, eksi altı, eksi üç çarpı eksi b artı üç b. yirmi dördü farklı bir şekilde daha yapacağım. Bir ifadeyi iki kere eksi bir ile çarparsanız bir şey değişmez. Mesela iki, eksi bir ile çarptınız, eksi iki, bir daha eksi bir ile çarptınız, bakın iki oldu. Burada da eksi a eksi üçü eksi bir ile çarparsam artı a artı üç olur. Çünkü eksi biri dağıtıyorum. Yani a artı üç olur. Bir daha eksi bir ile çarpacağım bu komple ifade. Yani bu sefer iki eksi b'yi çarpacağım. Eksi bir ile çarptığımda bunlar yer değiştiriyordu sadece. Daha önce bahsetmiştik. Yani iki eksi b'yi ben eksi bir ile çarparsam b eksi iki olur. Bu ifadeyle yani eksi a eksi üç çarpı iki eksi b ile a artı üç çarpı b eksi iki birbirinin aynıdır. Zaten aynı olduğunu dağıtarak görelim. A çarpı b eksi iki a üç b eksi altı. Şimdi bu sonuçları karşılaştıralım. Sadece terimlerin yerlerinin değişik olduğunu, aslında aynı ifade olduklarını göreceksiniz. Eksi iki a, eksi iki a bakın aynı. A B, A B aynı. Eksi altı, eksi altı aynı. üç B, üç B aynı. Yani bu iki ifade birbirine eşit. Önce A'yı dağıtıyoruz. iki A C artı A çarpı D eksi iki B C eksi B çarpı D.